Kanal G Haber Merkezi tarafından hazırlanan on üç bülteninden iyi günler sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, Cumhur, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara Spor Salonu'nda düzenlenen AK Parti Gençlik Kolları altıncı Olağan Kongresi'ne katıldı. Konuşmasında gençlere seslenen Cumhurbaşkanı Erdoğan, siz yıkıcılara karşı inşa ve ihya hareketimizin teminatısınız dedi. Konuşmasında yine Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiren Erdoğan, İzmir'e de ayrı bir parantez açtı.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara Spor Salonu'nda düzenlenen AK Parti Gençlik Kolları altıncı Olağan Kongresi'ne katıldı. Konuşmasının büyük bir kısmını gençlere ayıran Cumhurbaşkanı Erdoğan, gençlere seslenerek sizler bölücülüğe karşı birliğimizin, yıkıcılara karşı inşa ve ihya hareketimizin teminatısınız diye konuştu.
Oyunda oynaşta olmak yerine ülkemiz ve milletimiz için elinizi taşın altına koyan Fatih'in torunlarısınız. Sizler üniversitede ilim yapan, tarlada üreten, fabrikada alın teri döken, bilgisayarı başında dünyayı takip eden, her alanda Türkiye'yi omuzlayan güçlersiniz. Sizler bozgunculara karşı kardeşliğimizin, bölücülere karşı birliğimizin, yıkıcılara karşı inşa ve ihya hareketimizin teminatısınız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının devamında C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi.
on beş Temmuz gecesini unutmayın. Bu kardeşiniz Atatürk Havalimanı'na indiği anda orada birisi vardı. O birisi ne yaptı? Hemen tankların arasından birilerinin yardımıyla oradan kaçıp Bakırköy Belediyesi'ne sığındı. Daha sonra ne dedi? Haberim olsaydı beklerdim dedi. Hayatın korkuyla geçmiş. Korkaksın. Bitiksin. Senin öyle bir derdin yok.
Bu işler korkakların işi değil. Bitiklerin işi değil. Bu yürek ister yürek. Sandalda kürek değil. Yürek ister yürek.
Öte yandan konuşmasında İzmir'e özel bir parantez açan Cumhurbaşkanı Erdoğan, İzmir iki bin yirmi üçte gümbür gümbür gelecektir ifadelerini kullandı.
İzmir iki bin yirmi üçe hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Maşallah. Bu sözü verdiğinize göre inanıyorum ki İzmir iki bin yirmi üçte gümbür gümbür gelecektir.
Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Suriye'deki iç savaşın onuncu yıl dönümünde Amerika Birleşik Devletleri merkezli medya kuruluşunda bir makale kaleme aldı. Erdoğan makalede barış ve istikrarın sağlanmasının en sağlam yolunun Ankara'dan geçtiğini ifade ederek Batı, Batı ülkelerini terör örgütü karşısında net bir duruş sergilemeye davet etti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Suriye'deki iç savaşın onuncu yıl dönümünde A B D merkezli medya kuruluşunda bir makale kaleme aldı. Makalede barış ve istikrarın sağlanmasının en sağlam yolu Ankara'dan geçiyor dedi. Geçen yıl rejimin İdlib'e saldırılarını önleyerek milyonlarca hayat kurtardık diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, o dönemde Türkiye'den övgüyle söz eden ülkelerin kısmen koronavirüs salgını nedeniyle Suriye'deki insani krizi çabucak unuttuğunu ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, terör örgütleriyle işbirliği yapan Batı ülkelerinin Suriye'de gerçek çözüm niyetlerinin olmadığını da belirterek Batı'nın terör örgütü P K K'nın Suriye kolu Y P G'ye karşı net bir duruş sergilemesini istedi. Bu kapsamda A B D Başkanı Joe Biden'a seslenen Erdoğan, demokrasiyi savunmak için işbirliği çağrısında bulundu.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Danıştay'ın öğrenci andına ilişkin kararına yazılı açıklama yaparak tepki gösterdi sevgili seyirciler. Bahçeli, öğrenci andı aleyhine alınan karar milletimizde büyük bir huzursuzluğa ve kaygıya yol açmıştır diyerek Danıştay'ın bu yanlıştan dönmesi gerektiğini söyledi.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Danıştay'ın öğrenci andına ilişkin kararına yazılı açıklama yaparak tepki gösterdi.
Andımız Türk milletinin ruh kökünden doğmuş, gelecek kuşakları aynı heves ve aynı hedef etrafında Buluşturmayı baz ve esas almış.
Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu, okullarda öğrenci andının okunmasını sona erdiren M E B yönetmeliğini iptal eden Danıştay sekizinci Dairesi'nin kararını bozmasının ardından bu karar uyarınca okullarda artık andımızın okunmayacağı bildirilmişti. Bu karara sert tepki gösteren Bahçeli, ülkenin milli birlik ve diriliş ruhunun zirveye tırmandığı bu günlerde medyaya sızdırılan öğrenci andı aleyhine alınan karar milletimizde büyük bir huzursuzluğa ve kaygıya yol açmıştır diyerek yaklaşık iki yıldır bekletilen bu davanın bir anda karara bağlanmasının bir maksata dayandığını ifade etti.
Armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu'nun Türk'üm demekten rahatsızlığı hüsran verici bir çarpıklıktır diyen Bahçeli, nitekim Danıştay milli gerçeklerle çatışmıştır. Ülkemizi yeni bir karmaşanın içine çekmeye, kutuplaşmayı tahrik etmeye kimsenin hakkı yoktur. Danıştay bu yanlıştan dönmeli ifadelerini kullandı.
Neymiş? Danıştay sekizinci Dairesi hukuka uygunluk denetiminin sınırlarını aşmış. Kendisini yürütmenin yerine koymuş. Yürütmenin takdir hakkını yok saymış. Dahası takdir hakkını bizzat kullanmış. Bunların hepsi zırvadır, uydurmadır, temelsizdir.
Sevgili seyirciler, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel'den Bakan Koca'ya salvo. Özel, salgın sürecinde özveriyle çalışan sağlık çalışanlarının özlük haklarında hiçbir iyileştirme yapılmadığını belirterek, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya sağlık çalışanlarının özlük haklarını iyileştirmek için bir adım atacak mısınız? Yoksa sağlık çalışanlarının hakkını ödemeyiz demeye devam edeceksiniz mi diye sordu.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Sağlık Bakanı Koca'nın yanıtlaması istemiyle T B M M Başkanlığı'na verdiği önergede sağlık çalışanlarının taleplerini gündeme getirdi. Binlerce sağlık çalışanının Covid'e yakalandığını ve üç yüz seksen beş sağlık çalışanının da hayatını kaybettiğini belirten Özel, Türkiye en fazla sağlık çalışanını Covid'e kurban veren ülkeler arasında ilk sıralarda yer almaktadır. Sağlık çalışanlarımız izin, istifa ve emeklilik yasağıyla canları pahasına görev yapmasına karşın özlük haklarında hiçbir iyileştirme yapılmamış, ek ödemelerde emeklerini karşılamaktan çok uzak kalmıştır. Sağlık çalışanlarımızın haklarını ödemeyiz şeklinde pek çok kez açıklama yapılmasına karşın sağlık çalışanlarının taleplerinin yerine getirilmesi, haklarının bir kısmının bile ödenmesi konusunda hiçbir adım atılmamıştır dedi. Özel Bakan Koca'ya şu soruları yöneltti. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında sağlık çalışanlarına yapılan ek ödemelerin toplam tutarı ne kadardır? Mart iki bin yirmi, Mart iki bin yirmi bir döneminde sağlık çalışanlarının ödenen ek ödemenin bir yıllık toplam tutarı ne kadardır? Bu ödeme kaç yıllık sağlık çalışanına yapılmıştır? Bu dönemde ödenen en yüksek ve en düşük ek ödeme miktarı ne kadardır? Sağlık sürecinde kaç sağlık çalışanı hastalığa yakalanmış, kaçı yaşamını yitirmiş?
Covid nedeniyle çalışamaz duruma gelen sağlık çalışanı sayısı kaçtır? Mart iki bin yirmi Mart iki bin yirmi bir döneminde kaç yeni sağlık çalışanı istihdam edilmiştir? Covid nedeniyle iş göremez hale gelen ya da yaşamını yitiren sağlık çalışanlarından kaçına Covid, meslek hastalığı kabul edilerek özlük hakları sağlanmış ve maaş bağlanmıştır? Başvurduğu halde maaş bağlanmayan sağlık çalışanı sayısı kaçtır? Sağlık çalışanlarının özlük haklarının iyileştirilerek biraz olsun haklarının ödenmesi yönünde bir girişimde bulunacak mısınız? Yoksa sağlık çalışanlarının hakkını ödeyemeyiz demeye devam mı edeceksiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yönetim Kurulu dün C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında toplandı. Basına kapalı olarak gerçekleştirilen toplantıda C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun iktidarın ekonomik reform paketini eleştirdiği öğrenildi.
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yönetim Kurulu dün C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında basına kapalı olarak toplandı. Edinilen bilgilere göre C H P lideri Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçen hafta açıkladığı ekonomik reform paketine yönelik sert eleştirilerde bulundu. Ekonomi paketini değerlendiren Kılıçdaroğlu, bu yirmi üçüncü paket, içeriği boş, samimi değil, işsize iş bulacağız diye bir şey var mı? Bu iktidar ne yargı ne de ekonomi alanında reform yapamaz ifadelerini kullandığı öğrenildi.
Manisa Kırkağaç'taki Osmanlı'dan kalma Kurşuncu Hanı AK Parti ilçe binası oldu. Geçtiğimiz yıl restore edilen tarihi binanın AK Parti ilçe başkanlığı olmasına ilk tepki C H P Kırkağaç İlçe Başkanı Özcan Kaçar'dan geldi.
Osmanlı'dan kalma Manisa Kırkağaç'taki Kurşuncu Hanı AK Parti ilçe binası oldu. Kırkağaç ilçesinde geçtiğimiz yıl restore edilen iki tarihi binadan biri AK Parti ilçe binası olarak kullanılacak. Edinilen bilgilere göre binanın AK Parti ilçe başkanlığı tarafından beş yüz yirmi beş lira karşılığında kiralandığı ortaya çıktı. Ancak restore edilen diğer tarihi bina içindeki dükkanların yüksek fiyatlarda kiralanması ise çelişki yarattı. Konuyla ilgili eleştiride bulunan Kırkağaç C H P İlçe Başkanı Özcan Kaçar, buralar tarihi bina, kütüphane olarak, gençlik merkezi olarak kullanılabilirdi diye konuştu.
Sayın İsmail Gediz burayı kamulaştırarak belediyeye geçirdi. Sonra restorasyon yapıldı burası. Restorasyon yapıldıktan sonra bu öndeki biraz önce fotoğraflarını çektiğimiz bina üç tane esnafa kiraya verildi ihale usulüyle. İhale kanuna uygun olarak. Bir bina kasap esnaf bin beş yüz liraya, yanındaki pastane bin üç yüz liraya tuttu. Üst katı da Ümre Ağaç organizasyonu yapan şirket bin yüz liraya tuttu. Toplam iki bin sekiz yüz, bin yüz, üç bin dokuz yüz liraya kiracılara verildi. Bu arkadaki gördüğünüz bina daha büyük olmasına rağmen, daha geniş olmasına rağmen, metrekare olarak büyük olmasına rağmen A K P'nin belediye başkanı, Kırkağaç ilk belediye başkanı olduğunda kapıdan girerken rozetimi çıkardım diyordu. A K P rozetimi çıkardım diyordu. Fakat anlaşılan o ki kendisini daha başka me-, me-, makam ve mevkilere taşımak için Sayın Gediz ve biz Kırkağaç'ta muhalefet ilçe başkanı olarak, ben Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olarak bunun kamu adına vicdansızlık yaptığını, Buradan da kendisine bu yanlıştan dönmesini istiyorum. Buralar tarihi binalar, burası kütüphane olarak, daha Kırkağaç'ta gençlik merkezi olarak daha iyi açılardan kullanılabilirdi.
Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısı neticesinde mevcut uygulamalara devam edileceğini duyurmasının ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, illere göre son bir haftada yüz bin kişide görülen kovid on dokuz vaka sayılarını açıkladı. Buna göre en yüksek vaka sayısı dört yüz elli sekiz ile Samsun olurken her yüz bin kişiden en düşük vaka sayısının görüldüğü il iki nokta on bir ile Siirt olarak belirlendi. İzmir'de bu sayı yetmiş sekiz virgül elli yedi olurken Ege bölgesinde en yüksek vaka sayısı ise seksen beş virgül on dört ile Kütahya'da görüldü. Uşak on dokuz virgül yirmi iki vaka sayısıyla bölgedeki mavi renkli tek il oldu.
Otomobil taksitli satış kapsamına dahil edildi. Değerine göre yirmi dört ila altmış arasında taksit yapılabilecek. Taşıt satışlarında değerine göre yirmi dört ila altmış ay arasında taksit yapılabilecek. Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan perakende ticarette uygulanacak ilke ve kurallar hakkında değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Nihai fatura değeri yüz yirmi bin lira ve altında olan taşıt satışında taksit altmış ay, yüz yirmi bin ile üç yüz bin lira arasında olan taşıtlarda taksit kırk sekiz ay, üç yüz bin ile yedi yüz elli bin lira arasında olanlarda otuz altı ay, yedi yüz elli bin lira üstü değerde olan taşıtlarda taksit yirmi dört ay olacak. Taksitlendirmeyi perakende satış yapan büyük otogaleriler ve büyük markalar yapacak. İkinci el veya sıfır araçlar içinse henüz durum net değil.
Sevgili seyirciler, taşıt araçlarına yeni taksit düzenlemesi geldi. Bunu da az önce zaten haber bültenimizde izlediniz ve haber bültenimize devam ediyoruz. on bir ayın sultanı Ramazan karşılamaya bir aydan kısa bir zaman kalırken Din İşleri Yüksek Kurulu iki bin yirmi bir yılı fitre miktarını kişi başı yirmi sekiz lira olarak açıkladı.
Din İşleri Yüksek Kurulu iki bin yirmi bir yılı Ramazan ayının başlangıcından iki bin yirmi iki yılı Ramazan ayının başlangıcına kadar olan süre için fitre miktarının günlük yirmi sekiz lira olarak belirlendiğini açıkladı. Karar sonrasında yapılan açıklamada fitre miktarının belirlenmesinde İslam dininin temel kaynaklarında zikredilen deliller ve günümüz şartlarında bir kişinin günlük gıda ihtiyacının ortalaması esas alınmıştır. Belirtilen meblağ nakdi olarak verilebileceği gibi gıda ve benzeri maddelerden aynı olarak da verilebilir açıklamasına yer verildi.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İzmir Tabip Odası'nı ziyaret etti sevgili seyirciler. İzmir Tabip Odası Başkanı Operatör Doktor Lütfü Çamlı ile bir araya gelerek sağlık çalışanlarının on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutladı. Ardından Çamlı'ya teşekkür eden Soyer, pandemiden dolayı kaybettiğimiz tüm sağlık çalışanları için başsağlığı dileklerinde bulundu.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İzmir Tabip Odası'nı ziyaret etti. İzmir Tabip Odası Başkanı Operatör Doktor Lütfi Çamlı ile bir araya gelen Başkan Tunç Soyer, sağlık çalışanlarının on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutladı. Çamlı ise sağlık çalışanlarını temsilen doktor önlüklü bir bez bebeği Başkan Soyer'e hediye etti. Ziyarette Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Genel Sekreter Yardımcısı Ertuğrul Tugay ve İzmir Tabip Odası Yönetim Kurulu üyeleri yer aldı. Pandemi sürecinde yaptıklarından dolayı İzmir Tabip Odası'na teşekkür eden Başkan Soyer, İzmir Tabip Odası'nın sürecin daha fazla içinde olması gerektiğini belirtti. Başkan Soyer, yalnızlaştırıldığınızı, ötekileştirildiğinizi biliyoruz. Ama biz de bu şehrin seçilmiş belediye başkanı ve Büyükşehir Belediyesi olarak sonuna kadar sizin yanınızda olduk. Olmaya da devam edeceğiz. Süreç boyunca kayıplarımız oldu. Hepimizin kayıplarıdır. Onlar için çok üzgünüz. Başsağlığı diliyorum. Bu süreçte sizler bizim kahramanımız oldunuz. Asla unutulmayacak büyük bir iz bıraktınız dedi.
Yalnızlaştırıldığınızı, ötekileştirildiğinizi, dışarıda tutulduğunuzu hepsini biliyorum. Ama biz de bu şehrin seçilmiş belediye başkanı ve Büyükşehir Belediyesi olarak sonuna kadar sizin yanınızda olduk, olmaya da devam edeceğiz. Bu süreç boyunca kayıplarınız oldu. Hepimizin kayıplarıdır. Onlar için çok üzgün olduğumuzu, başsağlığı dilediğimizi söylemek isterim. Bu süreçte sizler bizim kahramanımız oldunuz. Asla unutulmayacak büyük bir iz bıraktınız.
Daha önce İzmirlilere gönüllü karantina çağrısında bulunduğunu hatırlatan Soyer, bunun anlamı vatandaşların bireysel olarak hassasiyetin farkındalığını göstermeye teşvik etmekti. Aynı çağrıyı yine yapmış olayım. Bütün vatandaşlarımızın çok büyük özen göstermeye devam etmesi lazım dedi. Başkan Soyer, İzmir Büyükşehir Belediyesi Eşrefpaşa Hastanesi'nde İl Sağlık Müdürlüğü'nün öngördüğü rol dağılımı içinde görev yaptığını ve pandemi hastanesi olarak görevlendirilmediğini söyledi. Soyer, buna rağmen pandemi hastalarıyla ilgili de zaman zaman gelen talepler konusunda gereğini yaptı diye konuştu.
Bunun anlamı vatandaşların bireysel olarak bu hassasiyeti, bu farkındalığı göstermeye teşvik etmekti. E, aynı çağrıyı yine yapmış olayım. E, tüm vatandaşlarımızın, tüm hemşerilerimizin çok büyük özen göstermeye devam etmesi lazım. Çok dikkat etmek lazım. E,
İzmir Tabip Odası Başkanı Operatör Doktor Lütfi Çamlı ise şöyle konuştu. Pandemi süresince ne yazık ki bizlerin talep ettiği gibi bir pandemi yönetimi olmadı. Şeffaf bir süreç götürülmedi. Bu süreçte Türk Tabipler Birliği, tabip odaları başta olmak üzere sağlık örgütleri bu sürecin dışında tutulmaya çalışıldı. Ama gerek Türk Tabipler Birliği gerekse İzmir Tabip Odası bu süreçte toplum sağlığını önleyerek halkın sağlık hakkını savunmak adına doğruları söyledi. Savunurken de zaman zaman hedef haline getirildiler dedi.
Şeffaf bir süreç götürülmedi ve bu süreçte başta Türk Tabipler Birliği, tabip odaları olmak üzere sağlık meslek örgütleri bu sürecin dışında tutulmaya çalışıldı.
Ama gerek Türk Tabipler Birliği gerekse İzmir Tabip Odası bu süreçte toplum sağlığını önceleyerek halkın sağlık hakkını savunmak adına doğruları söylediler. Doğruları savundular. Ve bunları savunurken de zaman zaman hedef haline getirildiler. Biz bu süreci dayanışmayla İzmir'deki e, tüm e, toplum sağlığını önceleyen yapılarla birlikte dayanışmayla aşmaya çalıştık.
Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısından çıkan kararları açıklamıştı. Şimdi biz haber merkezimizin hazırladığı o V T R'leri izleyelim, bakalım ne tür kararlar çıkmış.
Normalleşme sürecine geçilmesinin ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca illere göre son bir haftada yüz bin kişide görülen kovid on dokuz vakası sayılarını açıkladı. İllere göre altı ila on iki Mart tarihleri arasında kovid on dokuz vaka sayısı her yüz bin kişide İstanbul'da yüz yetmiş sekiz nokta yirmi beş, Ankara'da altmış sekiz nokta elli üç, İzmir'de yetmiş sekiz nokta elli yedi oldu. Vakalardaki artışla haftalık olarak illerdeki renklerde değişim yaşanırken yeni tedbirlerin getirileceği öğrenildi. Samsun her yüz bin kişide dört yüz elli sekiz vakayla vaka yoğunluğunun en yüksek olduğu il olurken üç yüz kırk beş ile Sinop, iki yüz doksan altı ile Giresun, iki yüz elli yedi ile Balıkesir ve iki yüz elli beş vakayla Kilis olarak belirlendi. Çanakkale'de yüz kırk dokuz nokta yetmiş altı ile vaka sayısı yüksek şehirler arasında yer aldı. yüz bin kişide en az vaka sayısı ise Siirt, Şırnak, Hakkari, Şanlıurfa ve Batman olarak sıralandı. Haritayı sosyal medya hesabından paylaşan Bakan Koca, tedbirlere uyarak normalleşmek mümkün notunu düştü. Ege bölgesinde her yüz bin kişide en yüksek vaka sayısı ise seksen beş nokta on dört ile Kütahya'da görülürken en az vaka sayısı on dokuz nokta yirmi iki ile Uşak bölgedeki rengi mavi tek yer oldu. İzmir'de her yüz bin kişide vaka sayısı yetmiş sekiz nokta elli yedi olurken diğer Ege illerinde ise vaka sayıları şöyle: Manisa elli nokta on iki, Aydın elli sekiz nokta yetmiş bir, Denizli kırk bir nokta elli, Muğla seksen nokta yirmi dört, Afyonkarahisar kırk yedi nokta elli, Kütahya seksen beş nokta on dört, Uşak on dokuz nokta yirmi iki.
Sevgili seyirciler, Konak Belediyesi ve Bir Hayata Dokun Derneği arasında gençleri madde bağımlılığından uzak tutmak ve mesleki, sanatsal, sportif anlamda gelişmelerini sağlamak adına bir işbirliği protokolü imzalandı. İmza törenine katılan Konak Belediye Başkanı Abdül Batursa, gençleri bağımlılıktan kurtarmak için Gençlik Merkezi'ni kurduğunu söyleyerek Gençlik Merkezi'nin kullanıma hazır hale geldiğini belirtti.
Gençlere yönelik projeleriyle bölgede büyük bir ihtiyacı karşılayacak olan Konak Belediyesi Gençlik Destek Merkezi için ilk işbirliği protokolü Konak Belediyesi ile Bir Hayata Dokun Derneği arasında imzalandı. Merkezin ilk çalışmasıyla Konak Belediye Meclisi'nden oy birliğiyle geçerek Avrupa Birliği hibe desteği almaya hak kazanan Sıfır Kayıp projesi olacak. Konak Belediyesi ve Bir Hayata Dokun Derneği arasında gençleri madde bağımlılığından uzak tutmak ve mesleki, sanatsal, sportif anlamda gelişimlerini sağlamak adına bir işbirliği protokolü imzalandı.
Protokolün imza töreninde Konak Belediye Başkanı Abdül Batur, Bir Hayata Dokun Derneği Başkanı Burcu Bostancıoğlu ve yönetim kurulu üyeleri yer aldı. Konak Belediyesi Gençlik Merkezi ile bölgede önemli bir eksiği giderdiklerini ve gençlerin geleceğe umutla bakmaları için ortak çalışmalar yürüteceklerini dile getiren Başkan Batur, Tarihi Kemer İstasyonu'ndaki çalışmalarımızı bitirdik ve Gençlik Merkezi olarak kullanıma hazır hale getirdik. Bu bölgede eksikliği hissedilen gençleri bağımlılıktan uzak tutacak bir merkezi gençlerimize kazandırıyoruz dedi. Merkezde gerçekleştirilecek ilk proje ise Konak Belediye Meclisi'nden oy birliğiyle geçen Sıfır Kayıp Projesi olacak. Proje kapsamında yirmi dört genç Konak Belediyesi Gençlik Destek Merkezi'nde mesleki ve kişisel gelişim eğitim kurslarına katılacak, toplumsal yaşama ve istihdama katılmalarına destek olunacak.
Sevgili seyirciler, bültenimizi hava ve yol durumu, durumuyla noktalıyoruz. Yarın saat on üçte yine haber bültenimizle karşınızda olmaya çalışacağım. Hoşçakalın efendim.
Tüm Türkiye'ye müjde. Kurtaylar Bulgur bayilik veriyor. iki bin on senesi